Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Obby oyunu oynuyoruz. Belki bu Obby'yi bitireceğiz, belki de bitiremeyeceğiz. Bitiremeyiz belki. Çünkü çok uzun görseniz. Çıktı önüme. Evet, buralar kolay yerleri. Buraları geçeriz. Buralar büyük oyuncu zaten. Ama ilerler zor olacak. Vay. Evet, bunun sonuna ulaşabilir miyiz bilmiyorum. Bence ulaşamayız. Çünkü video o kadar uzun olmasın. İkinci part gelir. İkinci part gelir. Belki. Belki ikinci part gelir. İkinci part gelir mi bilmiyorum. Ama gelmez. Çünkü belki bitiririz. O yüzden. Bakayım yani bilemedik. Yerimiz gözükmüyor. Aa, şurası. Bakın. Bak şu arkaya bak. Yuvarlak olduğu yerde şurası herhalde. Herhalde orası. Orası olmayabilir. Bakın buralardan yürüyerek bile geçiyoruz. Yani buralar böyle kolay. Evet, PUBG videosu da gelecekti. Ama şöyle bir şey var. Bak ben size PUBG çekeceğimde çok kötü oynuyorum. Hep ölüyorum. Videoları da siliyorum, yüklemiyorum. Ama PUBG size video çekmeyeceğim de PUBG'de çok iyi oynuyorum. Görseniz. Bak size video çekeceğim de dersiniz ki videoyu izledikten sonra bot ya öldü dersiniz. Ama video çekmiyorum ya, görseniz sanki böyle çok iyi hesabım var. Onu da çok güzel oynuyor. Evet, ben bu yolları ezbere biliyorum diyeceğim de şaka. Onların hepsinden geçiliyor. Evet, Robux'la bir şey alamayacağız ya. Robux'umuz yok. Fakiriz fakir. Evet. Video 17 saniyelik, 17 dakikalık olacak. O kadar yeter herhalde.
Ama bilmiyorum, belki uzun da olabilir. Oğlum çok kolay bir obiye girmişim. <clears throat> Konuşmuyorum. Evet. Çok yaklaştık diyeceğim de çok var daha. Hayır. Nerede ya? Neredeydi? Allah Allah. Dikkatim bozuldu. Size bakarken. Sizlere bakarken diyecektim de size bakmıyordum. Etrafa bakarken. Bakın. Hep aynı parkurlar. Bakın durmuyor. Bilmiyorum. Ama hızlıca geçiyoruz. Oha, burası ne güzel. Buradan ekran fotoğrafı mı alsak? Hadi alalım. Ekran fotoğrafı alacağız. Ekran fotoğrafı. Aldık. Tamam. Bakın boşluklar var ama düşmüyorum. Çünkü kolay. Bakın adamlar diyor ki bu adam pro mu, çok hızlı geçiyor. Evet zaten proyum da. Adımı göstereyim mi? Göstersem çok kötü çünkü kötü kadar. Buralar önemli olarak kırmızıdan da geçebilirsiniz. Veya sarıdan da bakın göstereyim. Bence bu parkuru bitiririz. Evet. Bakın nereye kadar geldik. Bitiririz.
Ha bakın bitiş şurada. Ha bitiş buradaymış bakın. Şurada. Ya burası bitiş değil arkadaşlar. Şurası, şurası veya şurası. Bilmiyoruz neresi, bakacağız. İnşallah sona kadar gidebiliriz. Arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Ben bitmesini istiyorum videonun. En sona kadar gitmemizi istiyorum. Ben birazcık ilerleyeyim ve geleyim. Evet arkadaşlar, ta en sona kadar geldik. İşte. Ve bunu bitireceğim ve 17 dakika olmadı. O kadar çok geldim ki ama çok zorlaşmadı. Hala bebek oyuncağı gibi ve şurada bunlar bedavaymış bakın. Size buranın sonunu göstereceğim. Kayıp. Oo. Evet, bakın en son şu odun yazısının arkasında oraya gideceğiz. Hayır. Zıplamasaydım keşke. Dümdüz gideceğim. Aa, bakın burada alabiliyoruz. Takmamış. Diğer yerde takarız. Taktım. Hadi bakalım. Oo. Evet, ilerliyoruz. İlerliyoruz. Bir duracağım. Bir su. Evet arkadaşlar, suyumu içtim ve geldim. Başladık. Az kaldı. Bitireceğim. Evet, bitireceğim bunu. Bir dakika, ben de duruyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Bitireceğiz, bitireceğiz. Hayır, hayır, hayır. En sonunda düştük ya. Kakaya. Kakaya. Ne oluyor?
Çabuk. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Evet, geldik en sona. Allah şükür geldik.
Hı?
Geldik. Geldik en sona geldik. Geldik. Ve son merdiveni çıkıyoruz. Geldik.
Birincisin.
Oo. Oh yeah. Oh. Arkadaşlar. Oh. Oh yeah. Oh. Oh yeah. Oh.
Trambolinde zıplasana.
Evet.
Şimdi konuşabilirim.
Kardeşim konuşuyor arkadaşlar.
Yes.
Evet arkadaşlar. Azıcık size buraları göstereyim. Aha, en sevdiğim. En sevdiğim, en sevdiğim.
Açtı. Halı saha var he.
<laughs> Uçtum arkadaşlar.
Öl şimdi uzaya gidiyorum. Tam sektiğinde.
Ha, biliyorum biliyorum. Kardeşim konuşuyor ve videoya son vereceğim. Şimdi merdivende videoya son verelim.
Merdivende?
Allah, Salıncak dedim.
Salıncakta.
Ve görüşürüz arkadaşlar.